Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda bu Hello Kitty'li Hacı Yatmazlardan birlikte açacağız. Şimdi bana bu seriden sadece bir tane var. Ve o da şuradaki My Melody Photo. Şimdi çok merak ediyorum. İnşallah aynısı çıkmaz ama hiç öyle bir hissim yok. Bugün aynısını çıkarmayacağız. Şimdi şekil böyle. Hepsinin aynı zaten. Şimdi o ana geldik. Ay çok heyecanlıyım. Zaten biliyorsunuzdur bir 2-3 video, 2-3 shorts video öncesinde bir tane video yapmıştım. Orada zaten geri kalanını gördünüz. Belki videonun sonunda yine gösteririm. Ben bunlardan <laughs> koleksiyon yapıyorum ve çok seviyorum. Neyse açalım mı? Ay çok heyecanlıyım. Dışarıdan geldiğim için birazcık kötü duruyorum. Kusura bakmayın. Şimdi açıyoruz. Önce siz bakın. Şu kağıdı bu. Ters tutmuyorum değil mi? Böyle. Ay çok heyecanlıyım. Acaba ne çıktı? Nadir çıktı mı? Güzel mi değil mi? Bu ne? Artık gördüm. <gasps> Bu çok tatlı. Bu ne? Hemen bakıyoruz adı ne ve hangi sırada. Bu şeylerde. Herkese çıkanlarda. Ama ben çok beğendim. Bakın şurada ve adı da Pochacco Hat. Hat. Nasıl okunuyor bilmiyorum şurada. Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama çok tatlı ve bunlara sadece bu seri böyle mat. Diğerleri hepsi şuradaki gibi. Hani diğer serilerde hepsi böyle işte canlı ve şey kaygan. Bu böyle mat ve çok güzel. Ben çok bunu gördüğüme şaşırdım çünkü böyle bir figür olduğunu görmemişim. Ama yine de bence çok güzel. Çok beğendim. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi diğerlerinin yanına koyup öyle göstereceğim. Hadi yine iyisiniz, yanınıza bir tane daha arkadaş katıldı. Hadi siz tanışın, ben de videomu bitireyim. Arkadaşlar kısa vlog çektim ya, onlar çok izlendi ama ne kimse abone oldu ne de like attı. Lütfen, lütfen abone olup like atar mısınız? Büyümek istiyorum sizinle birlikte. Teşekkür ederim. Öptüm sizi, çok seviyorum. Bay bay.